Atatürk'ün aydınlık yolu, kuruluşumuzun da her karanlık günde bugün olduğu gibi, kurtuluşumuzun da temelidir. Temeli olmalıdır. Evet. Bu iktidar Atatürk'ten sonra başlayan sapmaların zehirli yemişidir. Maalesef Atatürk'ten sonra onun yolundan sapıldı ve sonra işte bu zehirli ürün ortaya çıktı. Bu iktidarın yeni anayasa tuzağı, yeni anayasa bir tuzaktır. Ülkemizi karanlık ve karmaşa içine sokan gelişmelerin son noktası olacak. Ya eğer bu anayasa çıkarırlarsa ülke karmaşa içinde. Karanlığa doğru hızla gidiyor. Bunu hep hepiniz görüyorsunuz ne olduğunu. Bu noktada artık sağ sol, şu bu çelişkileri kalmamıştır. Herkes aklını başına alsın. Dolayısıyla bu iş bitmiştir. Sağ sol çelişkileri bitmiştir. Çelişki var ama çelişki karanlıkçılar ile Atatürk aydınlığında aydınlananlar arasındadır. Vardır evet, çelişki var. Çelişki bu. Çelişki. Saflar buna göre. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Keşke olabilsek dedim ben de. Evet, olmalıyız ama. Hayatta en hakiki mürşit, bakın şimdi birisi öyle söylüyor. Hayatta en hakiki mürşit, Atatürk'ün sözüne kinaye yapıyor. İmam Hatip okullarıdır. Birisi söyledi, ismi lazım değil. Hayatta en hakiki mürşit İmam Hatip okullarıdır diyen iktidarın başı ve başkan adayına karşı bu çürümüş Osmanlıcılara karşı bu cahilliği öven rektörleri, rektör yardımcılarını atayan iktidara karşı. Adam cahilliği övüyor, profesör, doktor. Bilim arttıkça ben diyor, bana hafakanlar basıyor diyor. Bana da hafakanlar basıyor, senin gibi adamlar rektör yardımcısı olunca.